Ve sizleri gösteriyle baş başa bırakayım. Şov başlıyor. Höst! Höst! Höst!
Hababam Sınıfı.
Kes! Kes lan! Kes! Höst! Şşt! Höst! Bana bak! Güdük herif! Ver lan şunu bana!
Bırak lan!
Ver!
Bırak, bırak sobamı! Bırak orkestrayı değerliyoruz burada ya, bırak!
Gidin kardeşim, başka yerde söyleyin. Burası özel arazi. Burada söyleyemezsiniz, tamam mı? Ver lan şunu bana.
Deli Bedri, bırak! Kambersiz düğün olmaz. Bırak çocuklar hiç olmazsa şarkılarını bitirsinler be!
Bırakın başka yerde bitirsinler kardeşim. Ne dedim ben size? Bunlar artık eskidi. Bunlar bu okulun öğrencileri değil. Bu müsabakada sadece bu okulun öğrencileri şarkı söyleyebilir. Ver.
Ne yaptın lan manyak herif? O Cemal Reşit Reis sopasıydı.
Ben ona yenisini şey ettiririm. Siz de kesin lan şarkıyı falan. Hadi karga sürüleri. Kış, kış, kış.
Kışmıyoruz lan, ne yapacaksın ha?
Ya demek öyle he? Güvenlik, güvenlikçi, güvenlikçi.
Yettim Bedri abi, emret. Emret.
Çıkar şu işgalcileri sahneden. Gerekirse zor kullan. Sen de kapat lan şu işi. Kapat.
Ya ne biçim adamsın sen be? Bırak çocuklar şarkılarını bitirsinler hiç değilse. O kadar hazırlandılar.
Şu herifi de çıkart. Çabuk ol, çıkart, çıkart.
Ama Bedri abi.
Hala bana Bedri abi diyor. Gerekirse ben çıkartacağım. Hadi çıkart.
Kusura bakma Güdük abi. Ben de emir kuluyum.
Evladım muhabbeti bıraksana. Çıkartıyorum adamı. Ha, hadi ikili amica. Hadi yaylan bakalım hadi. Hadi.
Hey yeter be! Dokunma, dokunma. Necmi abiye dokunma baba.
Manyak mısın lan? Kime dokunacağımı sana mı soracağım? İşte dokunuyorum. Ne var? Oh dokundum işte oh.
Ne
Ulan babacığım bak dokunma diyorum Necmi abiye. Bak dokunma, dokunma, dokunma diyorum.
Ercüment çok ayıp. Ne biçim konuşuyorsun sen babanla öyle?
Karışma lan sen.
Ne demek ya?
Girme baba oğul arasına. Kış, kış, kış dedi.
Ulan sana dokunma demedim mi lan? Dokunma demiyorum lan!
Ercüment ne yapıyorsun?
Ercüment.
Ya bırak şu silahı bacaksız amca.
Bu silah benim üzerime zimmetli.
Bak bırak diyorum sana, bırak!
Bırak, ben de sana bırak diyorum ha.
Aha bıraktım.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ercüment! Oğlum ne yaptın? Öldürdün adamı.
Allah'ım ne yaptım ben? Katil oldum ya.
Ercüment, şimdi sakin ol. Bırak şu silahı yere. Hadi yavrum.
Elimi kana buladım Güdük abi.
Çok dikkatsizsin Ercüment.
Güdük abi. Güdük abi. Allah'ım. Ne yaptım ben? Gene katil oldum.
Ercüment, oğlum bokunu yiyeyim, başka kimseyi vurma. Bak okulun adı çıkacak.
Ulan genç yaşımda katil zanlısı oldum ben. Hapislerde çürüyeceğim. Hasretinden prangalar eskiteceğim.
Merak etme oğlum, sana en iyi avukatları tutarım. Yeter ki şu silahı bırak elinden, kurbanın olayım bırak.
En az 40 sene verirler. Değil mi babacık?
Verseler ne yazar oğlum? 10 yılda bir av çıkıyor. Hadi bırak şunu.
Hayır. Hayır. Hayatımın baharındayım baba. Hayatımın baharındayım.
Oğlum, oğlum.
Hepsi senin yüzünden oldu lan üvey köpek.
Ercüment, yanlış anladın.
Sus ulan. Bari hapse gireceğim, seni de öldüreyim.
Ama bak Ercüment, lütfen yalvarıyorum sana.
De git ulan. Bana yalvaracağına cehennemde zebanilere yalvar köpek.
Ne yaptın lan sen? Ercü! Ercü! Ne yapıyorsun oğlum lan sen? Manyak!
Galiba cinnet geçiriyorum kötü Kenan. Bari bir tane de kafama sıkayım da bitsin bu mavra.
Ercüment yapma oğlum, sakın yalvarırım yapma.
Hayır baba. Hayır baba. Hayır. Artık yaşamamın bir anlamı kalmadı baba. 2 dakikada 3 kişiyi vurdum. Artık iflah olmam ben baba.
Tamam oğlum, tımarhaneye yatırırız, iyileşirsin. Ne olur, ne olur canına kıyma. Bokunu yiyeyim, bana bu acıyı yaşatma Ercüment. Ne istersen yaparım oğlum.
Ne istersen mi?
Evet, ne istersen yeter ki silahı bırak elinden Ercüment.
Mesela arkadaşlarımı okula geri alır mısın baba?
Hemen anında alırım ulan.
Peki okul paralarındaki %50'ye varan indirime ne diyorsun?
Çok sıcak bakıyorum. Hatta %60 olsun ulan.
Ha baba, bir de İtalyan ahçı istiyoruz. Ya Japon ahçıya uyuz olduk ya.
Tamam, kabul ediyorum. Tamam ulan, tamam.
Kabul etti salak.
Alçaklar! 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 Ulan! Ulan demek beni kandırdınız ha!
Öyle deme babacığım, gerçekten cinnet geçirseydim daha mı iyi olacaktı yani?
Sen de mi Brutus?